Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şöyle inelim. Ee, arkadaşlar ee, Survival oynamıyoruz. Elmas set var. Elmas kılıcım var. Ee, arkadaşlar bir uçalım. Arkadaşlar. Ee, şöyle bir etrafa bakmak istiyorum öncelikle. Ne yapıp ne edebiliriz diye. Ee, kayık kayık alacağım. Kayıkla hızlı bir şekilde gideceğim. Şöyle bak, kayık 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 kayık. Heh, burada kayık. Hemen kayığımızı alalım arkadaşlar. Şöyle koş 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 koş. Bin. Çek kılıcı. Hadi bakalım gidelim. Hemen şöyle abi dümdüz bas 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 bas. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bunun emin olabilirsiniz. Şurada bir ada gördüm. Ee, kanalımın ismi Remziye Amutkan. Şöyle geliyorum geliyorum. Durduk. Bottan bir inelim. Kıracağım şurayı. Kılıcımızı çekelim, ne olur ne olmaz. Abi şöyle bakıyoruz. Bembeyaz. He, beyaz betonlar falan. Yamyamların nere abi? Buradan kaçalım kaçalım kaçalım. Arkadaşlar ee, kanalımın ismini değişik bir şey yapmayı düşünüyordum. Ama olmadı. Niye ben de anlamadım. Çok alakasız bir şey. Hmm. Ama kayık yok neyse. Ama bir tane kayık çekerim var ya. Of ya. Çıktık. Şöyle çıkalım. Hı. İyi olmazdı. Abi bota niye binemiyorum ya? Binelim. Dönananananastırasını. Kay kay kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Ee, bir köy gibi bir yer bulmaya çalışacağım.
Ama yok. Aynen kendime ufak bir ev yapıyorum o zaman hızlıca. Buralarda şuradan aradan geçersem çok güzel olacak. Hadi. Abi niye olmuyorsun? Şöyle dun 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 dun. Bir dakika. Dun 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 dun. Abi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şöyle drift diyoruz. Şu fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Kaç kaç kayıkçı. Senin benim yüreğim. Hop hop eder yüreğim. Ben seni sevdim. Başkasını sevmedim. Dim. Fış fış kayıkçı. Kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Hop hop kayıkçı. Kayıkçının küreği. Şöyle inelim. Benim kolum niye böyle? Hmm. Ama setle mi alakalı acaba? Abi. Dur böyle. Abi ne olmuş ki? Şimdi tutuyorum. Anladım. Ee, şöyle ufak küçük elmastan bir ev yapalım. Abicim hayatta kalmak. Yani hayatta kalmak gibi olmasın. Yani bize villa atmak. Ee, bir sonraki videoda içini düzenleriz, camları falan. Şimdi evin bloklarını falan koyalım mı? Oluyor mu? Biraz mı yapsak? Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar bu evi tamamen bitireceğiz. Bu bölümü sonlandıracağız. Daha sonra ablamla videolarımız gelecek. Hatta arkadaşlar burada bekleyin, bir şeyler yapıp ee, şimdi böyle yaptık. Bay bay. Bir şeyler bir şeyler yapamadık.
Arkadaşlar. Hakkı hakkıdır yani. Ben şu zemini diyeceğim. Vakit etmiyor. Bay bay. Bay bay.